Merhaba, ben Lean Gökçe. 100 tekrar karın kası challenge'ımızın 7. dersindeyiz. İlk hareketimiz Mountain Climber. Hepimiz biliyoruz, el ve ayaklarımızın üzerine yükseldik. Sağ dizimi sağ dirseğime doğru, sol dizimi ise sol dirseğime doğru çekiş yapıyorum. Toplam 20 tane yapmış olacağız. Hazırsanız eğer başlıyoruz. 1, 2, 3. Üst vücudu sabit tutmaya özen göster. Alt taraftan ise bir vuruş yaptığını düşün. Aşırı hızlı olmanı istemiyorum. Çok az kaldı. Haydi bir 10 tane daha. 9, 8, karnını sıkı tut. 6, 5, 4, 3, 2, son tekrar. Süper. Şimdi hemen sırt üstü yatıyoruz. Ayaklarımı V şeklinde havaya kaldırıyorum ve crunch dediğimiz hareketi yapacağız. Elleri birleştir. 20 tane kalk ve yat. 2, 3, ver nefes. 4, yatarken belinde boşluk oluşturmamaya çalış. 15 tane daha. Gayet iyi gidiyoruz. Karın kaslarımızı hissetmeye başladık bence. Şimdi 10 tane daha. Haydi bakalım yüksel. Son 9. Akışı bozma, aşırı hızlanmanı veya yavaşlamanı istemiyorum. Son 7. 6. Ver nefes. 5. Bitirdik bunu da. 4. 3. 2. Haydi son. Dizinden destek alarak kalk. Ellerini koyuyorsun. Reverse plank'ta marş hareketi yapacağız. Topukların yerde, ellerin hafif öne doğru bakıyor. Hafif de yana doğru bakabilir bileklerin ağrırsa. Önce kalkıyorsun. Sonrasında bir sağ, bir sol dizini karnına çekiyorsun. Hareket zorlarsa biz bitirene kadar siz de böyle sabit bekleyin. Çekmeden yapın. Hazır. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hafif öne bakmayı unutma. 10. Haydi 10 tane daha. Çek. 2, 3, 4, sık karnın kalçanı. 6, 7, 8, 9, son. Bıraktık. Sırt üstü yatıyoruz. Son iki hareketimiz kaldı. Gayet iyi gidiyoruz. Ellerine kafanı destekle. Ayak topukların yerde kalsın. Dizlerin bükülü. Sırtın hep havada. Sağ dizini sol dirseğine değdir. Hop diğerine geç. Hop diğerine geç. Hazır. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 tane daha bitirdik bile. 3, 2, 1. Haydi son hareket. Ellerini poponun altına yerleştir. Bacaklarını dümdüz kaldır. Sırtını da kaldır öne doğru. Sağ indir, sol indir. 1, 2, 3, 4. Hep öne bak. 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane daha dene. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Bırak karnını biraz yumuşat, dinlendir. 30 saniye sonra ilk hareketle devam edeceğiz. Dizinden destek alıp kalkabilirsin. İlk hareketimiz mountain climber'dı. Biraz boğazlarım kötü, o yüzden sesim kötü çıkıyor olabilir. <clears throat> Son 10 saniyemiz kaldı. Dinlenelim biraz daha. Karın kaslarımız hissetmeye başladı bile. Haydi gelin bakalım. Yükseldim ve diz çekiyorum. Başla. 1, 2, 3, 4. Kendi 20 tekrarını sayabilirsin. 7, 8, 9, 10. 10 tane daha. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen geldik ve crunch yapacağız. Sırt üstü uzandın, ayakların kapalı, elleri birleştir. Kıvrıl. 1, yat, 2. Devam. Geriye yatarken belinde boşluk oluşmasın. 5, 6, 7, 8, 9. Çok az kaldı. Yarısını tamamladık. Hadi 10 tane daha. Son 9, 8, 7, 6, 5, son 4, 3, 2, haydi son. Bıraktın. Hemen ellerin üstündesin. Reverse plank yapacağız. Elleri yerleştir, topuklarını yerleştir ve yüksel, diz çekmeye başla. Dediğim gibi diz çekemeyenler sabit bekliyor kalçayı sıkıp. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi 10 tane daha. 1, 2, 3, 4. Çok az kaldı. 7, 8, 9, 10. Yattık sırt üstü. Dizlerim bükülü, topuklarım yerde. Ellerini kafanı destekle.
Çaprazlara kalkıyorum. Hazır. Başla bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çok az kaldı. 10, 9. Herkes dayansın. Yarıda bırakmak yok. Serileri hep tamamlamaya çalışın. 3, 2, 1. Elleri poponun altına yerleştir. Artık son hareket yapıp kurtuluyoruz. Dümdüz yukarıda bacaklar, sırtını kaldır. Sağ, sol, sağ, sol. Çok hızlı geçecek bu zaten. 7, 8, 9, 10. 10 tane daha. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, dayanın. 2, hayır fazla saydım, son. Bırak dinlen, sağ sol bir saydım. Son harekette artık hepimiz mahvolduk yanlışlıkla. Karnını güzelce dinlendirebilirsin. Bu şekilde 7. günü tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.